Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, gittiği yangın bölgesi Antalya'da yurttaşların protestosuyla karşılaşıp yuhlandı. Akdeniz ve Ege bölgesinde çıkan orman yangınlarında ve can mal kayıpları yaşanmasına rağmen alevleri söndürmekte yetersiz kalınması hükümete yönelik tepkilere yol açtı. Hala kontrol altına alınamayan yangınlar dolayısıyla 3 kişinin hayatını kaybettiği Antalya Manavgat'a giden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yurttaşların protestosuyla karşılaştı. Beraberinde Antalya Valisi Ersin Yazıcı, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan ile yangın çıkardıkları iddiasıyla yurttaşlar tarafından darp edilen iki kişinin jandarma tarafından linç edilmekten kurtarıldığı ilçeye gelen Çavuşoğlu, tepki gösteren kişileri ikna etmeye çalıştı. Yangının devam ettiğini söyleyen Çavuşoğlu, jandarma ekiplerinin yangın noktasında görevli olduğunu hatırlatarak kalabalıktan dağılmalarını istedi. Yangınların kontrol altına alınmaması nedeniyle Çavuşoğlu'na tepki gösteren bir vatandaş, bölgeye neden yangın söndürme uçağı gönderilmediğini sordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağı mı yok diye soran yurttaşa Bakan Çavuşoğlu 3 uçağımız vardı, üçü de buradaydı yanıtını verdi. Çavuşoğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin 3 tane uçağı mı var? Bravo. TAK'de 10 tane uçak var, hepsi yatıyor diyerek tepki gösteren bir vatandaşa ise konu o değil dedi. Bravo, 3 tane uçağınız var diye bağıran yurttaşlar memleket yandı, samimiyet mi kaldı dedi. Çavuşoğlu bir süre sonra vatandaşlar tarafından yuhlanarak protesto edildi. Haberin kaynağı Mezopotamya Ajansı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.